Herkese merhabalar. Ben de Ceyhun İrgil'in tasarruf ettiği süreyi selamlamayla kaybetmeyeyim. Anons coşkuluydu, güzeldi ama biraz fazla siyasiydi. Buraya siyaset yapmaya gelmedik. Ama tabii siyaset biraz da böyle bir şeydir. Siyaset öncelik belirleme işidir. Birileri öncelikleri başkalarına ayırır, birileri başkalarına ayırır. Ve bazı insanlar da hayatlarının en kıymetli dönemlerini kendilerine, ailelerine ayırmak yerine toplum yararına ve toplumun aslında pek kimsenin cesaret etmediği, vakit ayırmadığı, özen göstermediği kısımlarına ayırırlar. Müzecilik, koleksiyonerlik, zaman içinde değer kazanacak eşyaları, metaları, evrakları biriktirmek, onları not etmek, onların hikayesini öğrenmek ve onları gelecek kuşaklara aktarmaya çalışmak gerçekten herkesin yapabileceği bir iş değildir ve ciddi bir yüce gönüllülük, ciddi bir adanmışlık ister. Ben Ceyhun İrgil'i milletvekili olduğu 7 Haziran 2015 seçimlerinden yaklaşık bir 7-8 gün sonra tanıdım. İlk tanıdığımda şöyle diyordu bana: milletvekilliğini iyi yapmak isterim. Zaten bir dönem yapıp bırakacağım. İtiraf edeyim, içimden dedim ki hepiniz ilk geldiğinizde böyle dersiniz de bunu 5 sene sonra görürüz bakalım öyle mi olacak diye. Dönem sonlandı, hem de öyle 5 sene falan olmadan herhalde 3 sene gibi bir sürenin sonunda bana geldi. Bize öğrettiğiniz her şey için teşekkür ederim. Benden buraya kadar ben bir dönemliğine milletvekili adaydım, bir daha değilim dedi. Geçirdiğimiz 3 yıl boyunca ben grup başkan vekili olarak görevim gereği bildiğim her şeyi onlara aktarmaya çalıştım. O hiç öyle bir mecburiyeti olmadığı halde bildiği her şeyi bana aktarmaya, benim zorlandığım her konularda katkı sağlamaya, hatta bazen bugün bulunduğum makamı ta 7-8 yıl önceden bana layık görüp sürekli beni bu konuda teşvik etmeye falan başlayan değişik bir dosttur, değişik bir insandır. Meclis Genel Kurulu dışında ilk kez takım elbiseyle görüyorum. İlk kez önde protokolde oturduğunu görüyorum. Dedim ya sen protokole oturur muydun? Bugün mecbur kalmış. O açıdan Ceyhun İrgil'e ve ona katkı sağlayan, onun teker teker adını andığı ya da anmak isteyip anamadığı herkese bu önemli eser için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bir yandan Nilüfer Belediye Başkanımız geçtiğimiz dönemde çok önemli bir görev yaptı. Bu dönem adayımız var. Adayımız da el ele Turgay Bey burada. Ceyhun Bey ile el ele burada. Gerçek bir partililik örneği gösteriyor. Çünkü hem siyasetin uzun bir koşu olduğunu biliyor, hem de sadece makam ve mevkiyle, görevle değil, vatan sevgisiyle ve parti sevgisiyle yapılan bir şey olduğunun son derece farkında. Biz geçmiş dönemde onun partimize, Nilüfer'e hem başkan yardımcılığı döneminden hem başkanlık döneminden yaptığı katkılar için minnettarız. Hanımefendinin yanında kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de siyasette birlikte olacağımıza, birlikte yol yürüyeceğimize, omuz omuza, kol kola olacağımızdan dolayı son derece memnunum. Bütün hemşerilerinin, seçmenlerinin önünde kendisini yürekten alkışlıyorum. Sağ olsun, var olsun. Bundan önce yapılan iyi işlerin devamı Sayın Nilüfer Belediye Başkan adayımızın, Şadi Başkanımızın parti kültürümüz gereği taahhüdüdür zaten. Geliştirerek devam edecek. Ben Ceyhun İrgil söylediğinde ilk kez fark ettim. Türkiye'de ilk sağlıkçı genel başkan dedi. Bir de Dünya Eczacılık Federasyonu Başkanı mektup yazmıştı. Türkiye'de bir eczacının geldiği en üst mevkiye seçilmişsiniz, tebrik ederiz diyordu. Onu orada fark etmiştim. Burada da ilk kez bir sağlıkçı genel başkan olmak gerçekten büyük bir onur. Ümit ediyorum şahsım için değil ama sağlık meslek örgütleri çok kuvvetli okullar. Bir kere eczacı odasında emek veren, ben bugün uğrayamadım, her gittiğim ilde uğrarım. Çok yakındık ama burayı çok bekletmemek için uğrayamadım. Eczacı odası benim yetiştiğim evimdir. Eczacı odaları, tabip odaları, diş hekimleri odaları, veteriner hekimlerin odaları falan, bu odalarda görev almak hem bir gönül işidir, hiçbir maddi menfaati olmayan bir iştir ve buralarda görev alanlar deontolojiye, etik kurallara son derece uyan, sürekli toplumsal denetiminde altında olan, bütün gözlerin üstünde olan ve o güne kadar meslekleriyle ilgili hiçbir yanlışları not edilmemiş kişilerdir. Öyle olunca ben ümit ederim ki bundan sonra bu okullardan yetişen kişiler genel başkanlar olsunlar, Yeniden parlamenter demokrasiye dönelim, başbakan olsunlar, meclis başkanı olsunlar, cumhurbaşkanı olsunlar. Çünkü mesleğini sevenden, hastasını sevenden ülkesine zarar gelmez. O yüzden de bu Ceyhun İrgil'in yaptığı hatırlatma benim için çok kıymetli. Biraz önce Sayın Bozbey'le birlikte onun lansmanındaydık. Ben hem Nilüfer'e yaptıkları için hem de bundan sonra Bursa'ya hizmet etme aşkıyla gönlündeki niyet için, gözündeki ışık için kendisine teşekkür ediyorum. Geçmişte gurur duyduğumuz bir belediye başkanımızdı. Bundan sonra bence bu seçim akşamının en çok konuşulan belediye başkanlarından bir tanesi olacak. Kendisinin de yolu açık olsun. Bütün meslektaşlarıma buradan sonra bu müzenin yaşatılması için önemli görevler düşüyor. Eczacılara, diş hekimlerine, doktorlara. Bizim açımızdan da aslında eczacı odaları sürekli evlerinde geçmişten değerli olduğunu düşündükleri bir takım materyalleri, ilaçları, reçeteleri getiren ve bunları ne yapalım diye danışılan yerlerdir. Özel müzeler var ama Türkiye'deki en kapsamlı sağlık müzesi burası olunca artık herhalde bizim de temel başvuracağımız, katkı sağlayacağımız yapı burası olacak. Biz bugün çok kısıtlı sürede belki bir kısmını gezebileceğiz ama Bursa benim için önemli. Değerli annem de burada, Ayfer annem burada, Niyazi babam burada, eşim Didem'in annesi babası. Onlara çok geliyorum. Eskiden ilk evlendiğimizde 15 günde bir geliyorduk. Ayda bire düştü, 2 ayda bire. Şimdi bayramlarda bile gelemiyoruz. Böyle ara ara uğrayabiliyorum. Ama böyle Bursa'da geçirdiğim birkaç huzurlu günün önemli saatlerini buraya ayırmayı ve uzun uzadıya belki de eczacılık bölümü de açılınca burada böyle bir yarım gün Ceyhun İrgil'le birlikte geçirmeyi ümit ederim. O gerçi herhalde rotayı Fethiye'ye doğru yapıyor ama buraya geleceğimi haberdar edersem gelir, burada bizimle birlikte olur. Buraya katkı sağlayan, katkı sağlayacak olan herkese teşekkür ederiz. Her siyasi görüşten insanın burasının kapılarının açık olduğunu insana ifade etmek isteriz. Bu meseleleri siyaset üstü değerlendiririz ve her görüşten, her partiden siyasileri de buraya sahip çıkmaya davet ediyorum. Emeği geçenlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e teşekkür ediyoruz ve açılış kurdelemizi kesmek için kürsümüzün önüne davet ediyorum. Aynı zamanda kurdelemizi kesmek üzere Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'i, değerli eşlerini, müzemizin kurucusu, koleksiyon sahibi Doktor Ceyhun İrgil'i, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mustafa Bozbey'i, milletvekillerimizi, genel başkan yardımcılarımızı,
Atatürkçü Düşünce Derneği
Atatürkçü Düşünce Derneği temsilcileri, Genel Başkanımızı ve Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Sayın Hüsnü Bozkurt'u sahneye davet ediyoruz.
Genel Başkanı.
Doktor Ceyhun İrgil Sağlık Müzemizin açılışını gerçekleştirdik. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in teşrifleriyle hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Sayın Genel Başkanımız ve kıymetli protokolümüz şimdi müzemizi ziyaret edecekler. Sonrasında kıymetli konuklarımızı yoğunluk oluşmaması açısından peyderpey.